Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox, ağaçlı Roblox oynuyoruz. Çok rahat bir şekilde buradan görebileceksiniz. Bir yerde koymama gerek yok. Şu an nereye koyduğumu bilmiyorsanız boş verin. Şimdi çok güzel oynanıyor. Ne oluyor? Oğlum gri kör ya. Siz niye bundan saklanıyorsunuz? Adam ayak izlerine göre hareket ediyor. Siz tam onun tersini yapıyorsunuz. Sizi öyle yakalar bu arada. Tam gözükmüyorsa esselam. Lan oğlum. Bak bu yer var ya. <laughs> Tam düşüyor şöyle. Düştüğü için gıcık oluyorum. Bulunmasaydı ne yapayım? Soran mı oldu? Git sen git. Mor şey. Mor gıcık şey değil. Aha. Aldım. Tamam kardeşim. Gelsene. Gel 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 gel. Gel biraz daha gel. Dombili. Dombili geldiği anda kutunun içine gireceğim. Diyecektim gelmiyor galiba. Oğlum kör veya şey var şu an burada biliyor. Niye kutuya girsin ki? Kardeş buralar sıkıntılı. Oğlum Esra okuyorlar şu an. Harbiden Esra okuyorlar. Ana gelme lan. Kaç kaç. Kaç birader. Heh. Arkadaşlar buraya geçebilirsiniz. Rahat. Gelemiyor. Gelemez. Buraya rahat geçebilirsiniz. Size bir taktik, bunu ben iki bin yirmi ikide falan iki bin yirmi üçte keşfettim. Gelemez hiçbir şekilde. Buraya oturursanız gelemez. Buraya hiçbir şekilde gelemez. Ayakta kalırsanız da gelemez. Hiçbir şekilde gelemiyor. Yani yetişmeye çalışır ama yetişemez. Lan. He tamam. Yapmışız birader. Aga atlayın şunu ya.
Kaç puanımız? üç yüz doksan. Takın taktım. Taktım. Bakalım. Gözüktürsene beni lan. Lan oğlum. Geçin şurada. Bir bakalım. Hadi dört. dört lan dört. dört şu an dört. Heh, geçtiler. Oğlum geç ya geç ya. dört hadi. Hadi. Oğlum geçer misin? Oh. Bakalım kutumuza. Aferin. Böyle devam et. Yangın tüpleri hayırlı olsun. Oğlum bir sürü şey var şu an ölürsem. E bu arada sarıdan da nasıl kaçacağınızı gösteririm yakalanırsam sarıya ama. Sadece sarı. Bakıyorsun hemen hemen aynı ol am. O altlarda. Tamam sen de mi gelmişsin? Dombili bili gel. Gel dombili bile. Gel dombili bile. Ay gösterecektim. Neyse sıkıntı yok. Bu sizi öldürmeyecektir. Nasıl kurtulacağınızı söyleyeceğim. Şimdi böyle yapar. Bak buraya getirdiği anda şuradan atlayacaksınız. Anladınız mı? Böyle kurtulabilirsiniz. Anlayan anladı. Oradan devam ederseniz Hakkı rahmetine kavuşursunuz. Yani. Bak yine geldi ya. Gıcık mıdır nedir? Gelme lan. Yeşil. <laughs> Yeşil beni yakalama, yeşil kutusun. Oğlum oraya girebiliyor muydu ha? Giremedim. İşte. Oha. Bu ne oğlum? Gördünüz mü ekranı da oğlum? Oha. Çocuğu aldı, çocuk kurtulursun hadi çocuk. Çocuk, çocuk, çocuk. Bak şimdi. Ölebilir de. Bırak, bırak. Atla. Atlamıştır da. Hayır, atlamamış.
Keşke atlasaydı. İşte orada atlamazsanız ölüyorsunuz. Bir yere götürüyor sonra sizi. Nem nem nem. Asala. Şuradan bir blue gelse. Blur. Onun adı Blur. Tövbe tövbe. Ne diyor oğlum? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Hayırdır lan? Der misin? <gasps> I, ı, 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 ı. Ah! Şekil yaptım diye ölüyordum az kalsın. Aga ekrandan da sıçtım. Yoktur değil mi ya? Yok. Yok kardeşim. Aga böyle de bu arada video çekebilirsiniz. Boş ekran şeyi yapmanıza gerek yok. İyi çektim. Video kaç dakika? Oğlum yedi dakika olmuş. Oo, very delicious. Osala. Hmm. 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 Oğlum gel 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 oğlum gel. Şimdi teker teker getirmemiz zorunlu. Ama on tane var. Gel bile bile bile. Billi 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 bilor. Billi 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 bil. Hadi inşallah blue çıkmaz karşıma ya. Blue çıkarsa direkt ölürsünüz ama sarı çıkarsa sizi alır götür. Az önceki gibi yapabilirsiniz. Gören gördü az öncekini. Bak sarı çıktı tekrar ya. Bak aynısını yapıyor. Aynısını yapacağım. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Abi ne yapıyorsun? Tch. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum yere vurdu beni ya. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Ha? Emre Vava, Emre Vava. Bak yine aynı yerde ya. Ben sıkıldım bu kırmızının şey sarının yerine. Sıkıldım ya. Gel gel gel. Emre Vava, Emre Vava. Hani Karabaşa Vava, hani Karabaşa.
Karşıma çıkarsa direkt asılacağım şuraya be. Bravo, bravo, he karapaça, wow, he karapaça. Çıkmayın lan karşıma. Hayırdır lan? yedi olduk. on artı alışveriş üç yüz yirmi beş. Güzel. Oha. Alışverişten bir sürü şey alır. Tehlike ortak ne lan? Bilmece mi çözüyoruz oğlum? Ne anlatıyorsun lan? Abi on dakika olmuş. Kapatıyorum. Bay bay. Yeni videosunu çekeceğim. Bay bay.